Bu görüntülerde hiçbir hile yok. Ses sonradan döşenmedi. Küçük çocuk neredeyse ambulanslardan daha iyi siren çalıyor. Hem de sadece ağzını kullanarak. Adı Ramazan ama Ordu'da ambulans Ramazan olarak tanınıyor. Nedeni ise çok açık.
Ambulans çocuk.
O kadar gerçekçi yapıyor ki gerçek ambulans şoförlerini bile aldatıyor.
Al gel bakayım, ses nereden çıkıyor? Gel al bakayım. Al gel. Bağır bakayım, nereden çıkıyor? Hadi daha var. Bağır. Bağır lan bağır.
Yapsana bir. Millet cama çıkmış lan.